Uygurdevleti, yedi yüz kırk dört ila sekiz yüz kırk. Devletin kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Karluk ve Basmillerle birleşip, Göktürk Devleti'ne son vererek kendi devletlerini kurmuşlardır. Merkezleri Ötüken'dir. Ancak daha sonra Ordu Balık, Karabalgasun olmuştur. Kutluk Bilge Kül Kağan'ın ölümü üzerine yerine oğlu Moyençur geçmiştir. Bu dönemin en önemli olayı, Araplarla Çinliler arasındaki yedi yüz elli bir Talas Savaşı'dır. Bögü Kağan dönemi devletin en parlak ve en zengin dönemidir. Nitekim büyük saraylar bu dönemde inşa edilmiştir. Bu dönemde eti yasaklayan Manihaizm ile savaşmayı yasaklayan Budizm dinlerinin etkisiyle göçebe yaşam tarzının yerini, yerleşik hayat, almaya başlamıştır. Uygurlar Manihaizmin etkisiyle hükümdarlarına, Aytengri unvanı vermişlerdir. sekiz yüz kırkta Kırgızlar tarafından yıkılan devlet, Sarı Uygurlar ve Turfan Uygurları olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Turfan Uygurları Moğolların bünyesinde önemli görevlere gelmiş, ayrıca bu topluluğun Türk kültüründen etkilenmesine olanak sağlamışlardır. Uygurların Türk tarihindeki yeri ve önemi. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Türk tarihinin ilk şehirlerini kurmuşlardır. Beşbalık, Ordubalık, Turfan. Kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk devletidir. Hareketli ya da tahtadan harfler. Manihaizm inancındaki bazı terimleri Türkçe'ye çevirmişlerdir. Bu durum, Uygurların ulusçu bir yapıya sahip olduğunu kanıtlamaktadır. Mimari eserler, tapınak, saray, ev ve benzeri bırakan ilk Türk devletidir. Töreyi yazılı hale getiren ve yazılı hukuk kuralları oluşturan ilk Türk devletidir. Ciltçilik, fresk ve minyatür sanatının ilk örneklerini vermişlerdir. Gök Tanrı inancını terk eden ilk Türk devletidir. İlk kez kütüphane kuran Türk devletidir. Altay dil grubundan Hakaniye lehçesiyle konuşan Uygurlar, kendilerine özgü on dört ila on sekiz harfli bir alfabe, Uygur alfabesi, oluşturmuşlardır. Karabalgasun, Sine U Ş I, Moyençur ve Bugut yazıtlarını bırakmışlardır. Mimari, Türk üçgeni tarzını ortaya çıkarmışlardır. Orta oyunu ile Türk tiyatrosunun ilk örneklerini vermişlerdir.